Abdullah bin Veheb er-Rasibi, Şureyh, Arkus bin Züheyr. Diyeceklerinizi deyin hadi. Sizi dinliyorum. Resulullah Efendimizin ashabına ve amcasının oğluna neden kızdınız?
Üç sebepten dolayı. Birincisi, Allah'ın hükümlerine insan müdahalesi var. Allahu Teala hüküm sadece Allah'ındır buyuruyor. Allah'ın hükmüne karışılmaz.
Bu bir oldu. Ya ikincisi?
Savaştık ama ne ganimet ne de esir aldık. Şayet kafirseler esir almak helal olmalı. Yok müminseler savaşmak da esir almak da haram.
Evet, bu ikincisi. Ya üçüncüsü?
Üçüncüsü, Muaviye ile barış yaptığı gün müminlerin emiri sıfatını yok saydı. Müminlerin emiri değilse kafirlerin emiridir öyleyse.
Başka bir diyeceğiniz var mıdır?
Şimdilik bu kadar.
Sözlerinize Allah'ın kitabından ve Peygamber Efendimizin sünnetinden cevap verecek deliller söylersem kararınızdan döner misiniz? Elbette! Allah'ın hükmü insanlara bırakıldı sözüne karşılık Allah'ın kitabından ayetler okuyacağım size. Allah bir çeyrek dirhem konusundaki hükmü insanlara havale etmiş. Kendilerinden hüküm vermelerini istemiştir.
Nasıl?
Buyuruyor ki, ey iman edenler, ihramlıyken avı öldürmeyin. Kim bilerek öldürürse cezası öldürdüğüne benzer bir hayvan olup emsali olduğuna iki adil kişinin kararı gerekir. Allah adil kişilerin hakemliğini emretmiş. İnsanların barışı sağlamak ve savaşı durdurmak için hakemliklerimi yoksa av tavşanı konusundaki hakemliklerimi daha üstündür.
Elbette barış daha önemli.
Allah karı koca ile alakalı buyuruyor ki, eğer boşanacaklarından korkarsanız erkeğin ailesinden bir hakem, kadının ailesinden bir hakem belirleyin. Barışı sağlamak için insanların hakemliği mi yoksa evlilik konusundaki hakemlikleri mi üstündür? Savaştık ama ne esir ne ganimet aldık sözünüze gelince. Cemel vakasında Ayşe annenizi mi esir edecektiniz? Başkasına helal gördüğünüz muameleyi ona da mı yapacaksınız peki? O sizin anneniz, onu kendinize helal görüyorsanız küfre girdiniz demektir. Annemiz değildir diyorsanız yine küfre girdiniz. Allah Teala buyuruyor ki, onun eşleri de müminlerin anneleridir. Her iki durumda da küfre düşmektesiniz. Acaba bu sıkıntılı vaziyetten nasıl çıkmayı düşünüyorsunuz? Söyleyin, bu meselede tamam mı?
Tamam. Tamam. Ya üçüncüsü?
Müminlerin emiri sıfatını silmesine gelince, sizi ikna edecek bir delil vereyim. Resulullah'ın Hudeybiye'de müşriklerle barış yaptığı günü hatırlıyor musun?
Evet, evet.
Resulullah o gün Ali yaz dedi. Bunlar Resulullah Muhammed'in sözünü kestiler, dediler ki, Resulullah olduğunu kabul etseydik savaşmazdık. Senin ve babanın ismini yaz. O da sil Ali dedi. Sil ve bunlar Muhammed bin Abdullah'ın barış anlaşmasıdır yaz. Böyle olmadı mı?
Evet.
Yemin ederim Resulullah Efendimiz Ali'den daha hayırlıdır. O ismini sildi. İsmini silmesi peygamberliğini silmedi ama. Emirül Müminine yönelttiğiniz başka eleştiri kaldı mı? Ey insanlar! Allah'tan korkun, kendinize gelin. Ve Hakk'a dönün. Doğrusu hakkı bildikten sonra haktan sapan büyük bir hüsrana uğrar. Büyük bir hüsrana. En büyük hüsrana. Beni iyi anladınız mı?
O gün haricilerin çoğu İbni Abbas'ın sözünü dinleyip Emirül Müminine bağlılıklarını ilan ettiler.